Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Special Focus videosuyla daha karşınızdayım. Bir anlık adını unutmuş olabilirim ama bu benim için bir sorun değil. Arkadaşlar bugün Knives modundayız. Bu videolar yani seviliyor bayağı. Bayağı izleniyor. Ama ben çekiyorum fakat like olarak istediğimi alamıyorum. Lütfen videoya alttan bir like kondurmayı unutmayın. Dur dur, bayağı büyük bir savaş oldu burada. Bak bak. Bak bak. <laughs> Galiba minik bir sorun oldu arkadaşlar. Ben hemen düzeltip geliyorum. Mission passed. Görev halledildi. Yepyeni bir bölümdeyiz. En sevdiğim harita burası arkadaşlar. House ya. Bu arada oyunu indirmek istiyorsanız başlığa adını koyacağım. Önceden yaptığım videolarda da vardı. Aha, karambit bulduk. Tamam, ben bu karambitle hepsini alırım. Zaten hızlı vurabiliyorum. Allah. Bak bak. Kimse yok mu? Aa, bak bak sen. Arkadan arkadaşlar adam takip ediyor çıktı. Biz yer miyiz? Yer mi ya Anadolu çocuğu?
Yanık Anadolu çocuğu.
Evet. Yemez bu Anadolu çocuğu. Biz Anadolu'dan geldik buraya. Şimdi bunlar kesin buradan çıkacak şimdi. Allah. Oo, vurdumuz varmış bizim. Ekran gitti. Samet ne yapıyorsun Samet? Şimdi ben eğer sona kalırsam... Aha. Şu ama. Oh! Dur. İkisi beraber mi? Hayır ya. Ne güzel indirecektim. İkiyim. İki numarayım. Şey yapsaydım indiriyordum ya. Ne yapsaydım <laughs> indiriyordum acaba. Koş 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 koş. Heh. Hiçbir şey yok. No problem. Yüzde yüz özgüven.
İndirin siz onu da. Kes burayı, kes. Kes. Ya. Gel gel. Böyle kafanı indirirler. Var mı başka isteyen? Dur, bıçak var mı bıçak? Yokmuş. Bu arada şu an bu videonun ser editini yapan olursa çok sevinirim. O yüzden bilerek değişik hareketler yapmaya çalışıyorum ki. Help me. Ya bir bırak peşimi. Kızma birader. Lan yine mi öldü? <laughs> Ya. Ya yine öldü ya. Dibimde. Abi ya bu ne ya? Adam da buradaymış. Bu ne? Adam geldi üç dört kişi indirdi. <coughs> Ay. Spiderman ya. Kobra yılan versus örümcek adam. Örümcek adam. Kaçız biz? Bayağı düştük biz. Dörde düştük. İkiydik değil mi? Bu Walter'ın ben bir canını azaltayım bilerek. Bu ekran gitti. Kes burayı. Tamam. Çok hızlı bir şekilde kestik gördüğünüz gibi. Çık önümden. Cibi şak şak. Bunlar direkt buraya baktıysa biri var. Yokmuş. Çok mantıklı. Jumbo seri ka- Aha, istediğimi direkt buldum. Direkt buldum. Direkt buldum. Direkt buldum. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Yeniyoruz terörlere. Terör örgütüymüş neymiş? Cluster indirdiniz mi? Cruiser. Ben küçükken hepsine yazıldığı gibi okuyordum. Eagle, Elephant, Striker, Player.
Aa, nerede indirdiniz bunları? Tamı tamına indirememişsiniz ama. Bu arada arkadaşlar şu an bu bıçak modu refleksi gerektiriyor. Önce vurursan kazanırsın. Sonra vurursan welcome to Tahtalıköy. Bu arada arkadaşlar elli abone olduğum anda direkt canlı yayın açacağım ve canlı yayını bir saat, bir buçuk saat civarı yapmaya çalışacağım. Canlı yayın ön bilgisi vermemi isterseniz canlı yayın ön bilgi olarak şunu... Lanet olsun! Demin yaşanan o kovalamacı tekrar oluyor da benim canım yüz. Ben niye dalmıyorum? Aa, arkamdaki son muymuş? Ön bilgi vermek istersek de kalmıştık galiba en son. Minecraft'ta isteyenleri arkadaş ekleyeceğim ve bir sunucu açacağım. Normal dünyada. Sunucu gibi iş yapacağım. Sunucuya isteyen katılacak. Bir, birinci olarak şunu diyeyim, ben bu sunucuda önceden oynamış olabilirim. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Şimdi. <coughs> Ayıp oluyor kardeşim. Yani bu arada herkes kaçıncı sınıf olduğunu ve şubesini yazsın. Ben beş B'yim. Ve tahmin ettiğiniz gibi on bir yaşındayım. Daha doğrusu tahmin ettiğinizden de küçüküm. Yanımda bomba patladı ama. <laughs> İyi. O karambit mi bu? Aha. Tipsizler orada. Tipsiz men. Ah! Ben bir harita mı değiştirsek? Arkadaşlar bu arada burada gördüğünüz haritalardan birini şey yapın. Seçin videoyu durdurarak. O haritada uzun bir süre oynamaya çalışacağım. Ve bir de mod önerin. O modda oynayacağım bu arada. Hı. Olur. Bıçak. Tamam, katana aldık en azından. Güzel de vurdu adam ya. Bir şey bir şey.
Galiba Türkçeden dışında yeni bir dil oluşturmuş olabilirim. İşte Doğan Şalgam. Yenildik ya. Bu round net gitti. Of, ne güzeldi. Bir şey diyeceğim. Bu botlar nasıl şey yapıyor? Dur ben Ruins oynayacağım. Ruins oynayacağım. Çünkü en güzel bıçak burunda oynanıyor. Yanında da her Minecraft oyununda yanında olan o tipsiz maymun var. Gelme, gelme. Çıktı mı o yukarı? Altta biri var mı? Aha. Vaa, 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 vaa. Vaa, vaa. Şuradan birini aşağı itsek. Aşağı atlasana. Bak bak beni düşürtüyordu az daha. Atla aşağı atla biriniz. Bak abi bunlar beni düşürecek ha. Cip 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 cip. Ben atlasam ikisini de alamam ki ya. Bak burada varmış bir de. Beni takip etmiyorlar değil mi? Ya. Aha elephant birini indir. O kalan son eleman nerede acaba? Aha orada. Sen oraya odaklan artık. Bu yoksa bana gelecek yine.
Buram bitmeyecek. Execute Oner. Soner. Ben bunu aşağı atacağım. Ya bir düş. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Ya mantıklısı geri tur verme. Bu niye hareket ediyor hala? Rüzgardan herhalde de. Şimdi ben buradan gitmeliyim. Burada daha güçlü oluyoruz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna eriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.